Gördüğünüz tepsimizi önce multisurface beyaza boyadım arkadaşlar. Zeminini tutkal sürdüm. Pirinç dekupaj kağıdımı yapıştırdım. Üzerine tekrar tutkalı sürdüm sağlam olması için. E, fakat keserken kenarlarda biraz hasar oldu görüyorsunuz. O hasarları neyle telafi edeceğim? Şöyle geliyorum. Görüyorsunuz altın yaprak varaklarım var. Onları küçük uzun parçalarla kestim. Süt miksiyonu kenarlarına süreceğim ve onları yapıştıracağım. Gayet güzel bir ürün ortaya çıkacak. Devam edelim. Altın yaprak varağı sürmek için tepsimize gördüğünüz Cadence'in süt miksiyonundan arkadaşlar fırçamı aldım ve rastgele olarak gördüğünüz gibi sürüyorum. Şu gördüğünüz etrafına sürmüş olacağım. Daha sonra da altın yaprak varakları uygulayacağız. Altın yaprak varakları yapıştırmaya başladık. Gördüğünüz üzere şöyle küçük parçalar halinde alıyorum, görüyorsunuz. Süt miksiyonu önceden sürmüştüm, biliyorsunuz. Şöyle küçük parçalar aldım. Bunları fırçamla yavaşça yapıştırıyorum, görüyorsunuz. Daha sonra da iyice süpürerek şu görüntüyü sağlıyorum. Gayet güzel oluyor. Ve işte sonuç arkadaşlar. Ahşap tepsimizin pirinç dekupaj kağıdıyla kaplanması, altın yaprak varaklarla süslenmesi sonuçlandı. Gayet güzel ve şık bir ürün ortaya çıktı gördüğünüz gibi. Sizler de çok kolayca yapabileceğiniz bir çalışma. Ee, bu örnek olmuş olsun yine sizlere. Yapacaklara kolay gelsin diyelim.